Yarım. Bir tane daha, bir tane daha.
Tatlı.
Öldü tamam.
Sonra sen bitirirsin.
Gel gel, B boş, B boş.
Vuramadım. Vuramadım Furkan. Furkan. Orospu.
Çekil.
Bir canım kaldı.
Ananı.
Ya bakıyormuş adam bana ya.
Aa, Ege yalandan CT biri.
Rampa biri.
Gelmiş, dalga mı geçiyorsunuz? Under.
Ay ne?
Görüm.
Yat lan aşağı. İbo İbo çek İbo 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 tam zaman İbo. Bana bak İbo, bana bak. İbo.
Bakmama gerek yok oğlum adamlar.
A'dayız beyler, A'dayız beyler. Ya çık önümden amına kodum fukarası çık.
Nasıl oluyormuş? Nasıl oluyormuş? Nasıl oluyormuş?
İbo mevzilen kardeşim, başlıyoruz.
Çünkü bunlar yok.
Adam yok am. Aa geldi.
Tamam.
Oy.
Oy. Smoke'muş o. Vurdum lan onu.
Ne?
Körüm.
Bana bu kadar vuruş yeter. Alt F.
Beyler 3 tane daha var.
Tam pikleme bir daha.
Demeyin size. Ben kartal yuvasına geri döndüm.
Mid yakın, mid yakın, mid yakın, mid yakın. Şurada Ege. Ege şurada.
Sanırım birini daha vurdum.
Flash smoke bir şey var mı?
Gösterme, gösterme.
Ha.
Şurada.
Oy.
Sağda.